Arkadaşlar selamlar, mükemmel bir envanter katladık Keydrop'ta ama görmüş itemlerden bir tanesini çekeceğiz. E, bütçemiz şunu çekebilecek kadar. Hangisini çekeceğimize karar vermedim. Canlı yayında karar veririz. Onun dışında bayağı bir bakiyemiz var. Daha güzelini bulana kadar devam edeceğiz ve bir tanesini yayında veya e, videoda çekeceğiz. Kasa savaşıyla başlayalım ama öncesinde bin dolar değerinde bıçak çekilişim var. üç adet. Katılmak istiyorsanız açıklama kısmında bu çekilişim var. H V kodumu kullanarak beş dolar yatırdığınızda siteye görmüş olduğunuz çekilişime katılabiliyorsunuz. beş dolarınızla kasa açıp katladıklarınızda envanterinize çekersiniz. Katlarsanız da bedavadan çekilişe katılmış. Mesela en ucuz kasa elli sent. Bir açalım bakalım. Güzel bir şey çıkartabileceğiz. Dolar verip çok kötü aldık lan. Kasa galiba bu. Bunu açmak yerine Agent maalesef devam ya. Bu Agent da zarar ettirmeye başladı ama hala güzel bir şey çıktığında güzel kar ettiriyor. Dolar. Bir tane daha açtık. Yine iki dolar. Gerçekten bu kasa eskiden çok güzeldi ama iyice batırdılar. Açmaya devam edelim. Bir tane bulalım ama artık. Yani beyler size kalmış. O beş dolarınızı harcayın, bir şekilde katılın. Kazandığınızda muhakkak envanterinize. Savaş oluşturan kalmadığı için kendim bir savaş oluşturup ona zınk diye katılacağım. Yeni gelen kasalar çok güzel değil. Ben açıkçası biraz pahalı bir savaş yapmak istiyorum. Zamanları da çerez savaşına girmiyorduk. Şöyle bir tane çerez koyacağım. Savaşımızı başlatacağım. Bakalım katlayabilecek. Aha da birisi geldi çekilişimize Aki diye. sekiz tane yüzde yirmi şansla çıkarmamız gerekiyor. Ama adama yüz elli bir dolarlık Factory New A K çıkıyor ya. yirmi şanslı, umarım biz de katlayabiliriz. Bu arada bugün A W P fake çıkardım bu kasadan. Umarım yine çıkartabiliriz. En azından şu savaşı bana kazandıracak bir şeyler çıksın. Evet, üç dolarımız gitti. Şu anda ortada yüz altmış dolar var toplamda. Bayağı kötü gidiyor aslında. Kazanan bile zarar edebilir bu. Sadece bir tane item çıktı. Geri kalan sadece bir dolar derken ah be oğlum. Cent fark var aramızda. yetmiş cent. Bir şey daha çıkaramazsam adama gidecek. Ve adam verdiği bakiyeyi alırken ben kafasını alacağım. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. on kasada ya. İnanamıyorum beyler. altmış cent. altmış cent. Lan on beş lirayla bakın on beş lira farkla yedi bin sekiz bin lira kaçırdık. Harbiden kafayı istiyor. Ben de Joker açalım. Joker de biliyorsunuz çok sevdiğimiz gizli silahlarımızdan. Bunu da açtık. Bakalım aynı adam gelecek mi? Aynı adam gelirse bu sefer ben onu tokatlarım. Kimse gelmediği için bot ekliyorum. Bakalım botu yenebilecek miyiz? Normalde botlara kaybediyoruz ama olur mu olur. Yeneriz belki. beş yedi çıkıyor arkadaşlar. yüzde seksen beş şansla bu kasadan. Güzel bir şey çıkaramazsak zınk diye zortlayacağız. Hadi lan. Hadi oğlum güzel bir şeyler ver. Lütfen lütfen lütfen. Bir tane beş yedi çıkardık. Karşımızdaki de beş yedi çıkardı. Yani gerçekten bu kadar para verip sadece beş yedi almak bayağı bir koyar bu kasadan bana. Ama ümitliyim. Gerçekten ümitliyim. Hadi lan. Ah be, dört yüz elli dolarlık Deagle kaçtı. Bir tane daha açıyoruz. Zınk. Oğlum bu ne ya?
Harbiden kazanan kişi de battı. Bu saatten sonra katlayabileceğimizi düşünmüyorum ikimizin de. Görmüş olduğunuz gibi beş yedi tarlasına düştük. Lan hiç mi çıkmaz ya? Şuna bak. Cidden rezalet bir savaş oldu. Bak hayatımda o kadar Joker kasası açtım. Bunun kadar kötüsüyle aha denk gelemedim. Yok. Gerçekten denk gelmedim. Verdiğimiz bakiyenin yarısını dahi alamadık arkadaşlar. Ben bunların hepsini satacağım. Hatta upgrade all diyeceğim. Şöyle sağa doğru basacağım direkt. Hiç bekleme yok. Bu da gelmedi. Çok kötü gidiyoruz şu anda bakın. Bakiyemizin bin dolarını kaybettik. Artık son bir savaş yapmamız gerekiyor. O da benim için Kobra olacak. on tane koyacağım. Bir bakiyemizin yarısı daha böylelikle yok olmuş olacak. Yine bot koydum. Bu sefer bot XANTARES geldi. Gerçekten şu bot Zantares'e karşı savaş yapmayın arkadaşlar. İnanılmaz katlıyor. İnanılmaz. Ben bu adamı yenebildiğimi hatırlamıyorum. Bakın net. XANTARES ile savaş yapmayın abi. <clears throat> Hadi lan. elli dolar. Vulkan geldi. Ama bu da doksan üç dolarlık. Evet belli zaten. Baksanıza öyle bir savaş görmüş ki. Devam ediyoruz. Eldiven kaçtı ya. Adama da field tested çıktı. Bunlar ne çıkartıyor oğlum? Adamlara bak ne bıçaklar çıkartıyor. Biz de burada zort yani. Al işte. yüz altmış beş dolarlık A K çıkmış. Geldi kudurma. Bir de bizim çıkarttıklarımıza bak. Field test. Battle Scarred ya. Savaş görmüş. Ortada şu anda beş yüz dolar var. Aha Factory New. Ya bize niye Factory New çıkmıyorsun baba? Bu Cobra'yı da bitirmişler abi. Bu Cobra'dan da çok beklentimiz kalmadı artık. Son iki kasa kaldı ve fark kırk dolar. Son bir tane bıçak koysak son kasa ve fark bir dolar arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan Factory New. on üç dolarla yine kaybettik. Ben bugün bütün savaşları kaybedeceğim galiba. Son kez çerez açıyorum. Ne kadar koyabilirsem koyacağım. Karşıma bot ekleyecektim. Başka birisi geldi M-Star diye. Savaşımız başladı. Bütün paramıza şu görmüş, ol-, görmüş olduğunuz çerez kasasını koydum. yüzde yirmi şansla katlıyorken yüzde seksen şansla batıran bir kasa derken silahımızı çıkardık. Güzel. Hadi lan. Devam oğlum. Devam, devam, devam. Deagle. Okey. Çok pahalı bir şey değil en azından. Çünkü sonuç olarak üç katı. Hadi. bir buçuk dolar ulan az kalsın var ya, Butterfly Knife Doppler çıkarıyordu. Fena sıkıntıya düşerdik yani. Aha yüz elli dolar. on bir dolar. Okeyim ben buna. Fark bir dolar. Fark bayağı düştü şu anda. Artık güzel itemler çıkarmamız gerekiyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ulan bir buçuk bir buçuk çıktı yine ya. Harbiden çok stresliyim oğlum, adam var ya. Aha. Neon. Çok iyi. doksan dolar. Zınk. Bir buçuk dolar. Öndeyiz şu anda ama hadi bakalım. yüz elli bir dolar. Gayet iyi. Gayet iyi. Hiç sıkıntı yok. Bize kazandırır bu. Bir tane daha güzel bir item çıkarsa. Bir tane daha istiyorum hadi. Yani altı yüz kırk doları buradan çıkartamıyoruz. Acil bir destek lazım. Acil. Acil bir destek. Aha da önümüze geçti adam. Şimdi bu adam buradan karlı çıkabilir. İnanılmaz battık ya. Aha. Aha. dört yüz dolara çıktık beyler. Son kırk dolar. Son kırk dolar fark kaldı aramızda. Hala güzel şeyler geçiyor geçiyor gelmiyor ama. Arada da bir sürü bıçak çıkıyor bu esnada. Aha. Son kasadayız. kırk dolarla kazanacak mıyız bakalım. Ben yeter abi. Kazandım. Daha fazla savaşa girmek istemiyorum. Hepsini satacağım. Bu video burada bitsin. YouTube çekilişimizi açıklayalım.
Hasan Kurtoğlu kazandı. Karambit çok iyi bu arada demiş. Bakalım hayırlısıyla çekeceğiz kardeşim. Hasan kardeşimiz takip ediyor mu? Aha da takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.